Herkese selam sevgili dostlar. Yeni bir videoyla, yeni bir canlı yayınla karşınızdayım. Şimdi başlık şu: Türkiye bir devlet değil. Evet, Türkiye bir devlet değil. Gün geçmiyor ki yeni bir skandal çıkmıyor. En son Süleyman Özışık dedi ki masumiyetine inan, affedersiniz. Az önce çilek yedim de şükürler olsun Rabbime. Şimdi konuya gelelim. Süleyman Özışık, şu Hadi Özışık'ın kardeşi, Sedat Peker'le görüşmeleri ifşa olan kişi dedi ki yani Süleyman Özışık, masumiyetine inandığım binlerce dosyayı, KHK'lı dosyayı Süleyman Soylu'ya verdim ve onlar tek tek görevlerini iade edildi. Pardon ama bakın, Türkiye'de yargının olmadığı, dosyaların fake yani sahte olduğu, yani masum olduğu KHK'ların buradan belli. Süleyman Özışık hangi sıfatla bunu yapıyor? Yargı mı? Mahkeme mi? Savcı mı? Hakim mi? Değil. Bir gazeteci, sözde gazeteci. Peki Süleyman Soylu bunu hangi sıfatla yapıyor? Talimat veriyor şeye, KHK komisyonuna. İçişleri Bakanı'nın görevi bu mu? Peki KHK komisyonu şimdi adaletle insanlara şey yapıyor mu? Karar veriyor mu? Peki böyle bir devlet devlet midir? Yoksa çete midir? Bakın, bir devletin dayandığı nokta vardır. Hukuka dayanıyorsa o devlettir. Hukukla bağlantısını koparıyorsa o devlet devlet olmaktan çıkar. Bir çeteye döner. Normal bir ülkede 10 yıl, 10 yılda, 20 yılda bir olacak şeyler Türkiye'de birkaç saatte oluyor. Bir günde de değil, birkaç saatte. Yemin ediyorum, ben de işte bazen videolarımda diyorum, ben unutuyorum hangi konuyu ele alacağımı. O kadar çok şey var ki hangisini ele alacaksın bilmiyorsun. Ya şunu hani Ruhsar Pekcan olayını mı desen, kendi şirketine dezenfektan satmış. Sağlık Bakan Yardımcısı da yeni bir skandal ortaya çıktı. Bir sürü yerden maaş alanları mı desen, Allah aşkına hangisini anlatacaksın ki? 17 Aralık rezaletini mi desen, davayı kapattı, ABD'de açıldı şimdi. Uykuları kaçıyor. Şimdi yeni bir Reza Zarrab olayı var. Sezgin Baran Korkmaz. Bu defa direkt olarak Amerikan devleti dolandırılıyor. Öbüründe Reza Zarrab olayında İran'ın kara parası aklanıyor. ABD yaptırımları altındaki. Ama bu defa Sezgin Baran Korkmaz olayında Direkt ABD'nin parası dolandırılıyor ve reisle resimleri var. Reisle herhalde oturup muhabbet, reisin olmayan üniversite anılarını konuşacak halleri yoktu. Yani hala yerli ve milli edebiyatı yapanlar ABD koyar önüne dosyayı, iyice ne sıkıştı. Şunu yap bunu yap. İsterse yapmasın. Şimdi örnek Afganistan'a hava ABD 20 yıldır yüzlerce askerini kaybetti. 2 trilyon dolara yakın para harcadı Afganistan'da. Yenildi. Çıkıyor Afganistan'dan. Türkiye, bütün ülkeler çıkıyor. Türkiye havalimanını kontrol edecek. Ya gerçekten yemin ediyorum Türkiye'nin hali perişan durumda. Hiç iç açıcı değil ve iktidarı kaybetmemek için her şeyi yapıyorlar ki geçen gün Deniz Poyraz gencecik bir kadın öldürüldü. Bahçeli bugün terörist ilan etti ve örgütün kırsal kesimine eleman kazandırılıyor. Palavranın şeyidir bu. Niye? HDP'nin bütün belediyelerine el koydunuz. Bir sürü on binlerce insanı tutukladınız. 17 bine yakın insanı. Madem örgüte eleman kazandırıyordu devlet, bunu bilmiyor muydu? Tutuklardınız o zaman. Ya bırak ya, ancak aptalları kandırıyorsun. O şakşakçılar da şey yapıyorlar. Alkışlıyorlar. Ben bundan önceki videomda belirttim. Fırat Çakıroğlu'nu MİT mi öldürdü? Ege Üniversitesi'nde bir ülkücü öğrenci karşıt görüşlü öğrencilerle kavga ederken bıçaklanarak öldürülüyor ve geçen gün ben gördüm Twitter'da hashtag yapmışlardı, etiket yapmışlardı ülkücüler. Fırat Çakıroğlu'nun katili tutuklansın. Demek ki hala tutuklanmamış. Demek ki MİT eliyle öldürülmüş. Yani anlıyor musunuz? Türkiye'nin hali ne durumda? Devlet değil, gerçekten çeteleşmiş bir halde hala devlet fetişizmi yapanlar. Bakın çatı çökerse hepiniz altında kalacaksınız. CHP'li, İYİ Partili, MHP'li, AKP'li. Bu devleti dönüştürmeden iflah o hiç kimse iflah olmayacak. Çatı çökerse hepiniz altında kalacaksınız. Bakın bunu iyi bilin. Bunu söyleyenler vatan haini değil, asıl ihanet şu anki devlete çöken zihniyet. Vatan hainliği değildir bu. Çatı çöktüğünde hepiniz altında kalacaksınız. O zaman bizim de söyle, biz demiştik. Benden bu kadar. İzleyecek olanlar like yaparsa sevinirim. Kanalıma abone olurlarsa sevinirim. Başka bir videoda görüşürüz sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar.